Boracığım biraz kısar mısın bebeğim?
Anne.
Hı. Bora sen benim saçlarımı çok kesmişsin.
Ben bu yorumu Allah'tan hiç kimse korkmuyorum yazmışım. Bir şey mi bu yorumda ben?
Biraz kıs istersen. Nereden bu sevda geldi başıma?
Ben astroloji değil. Müzik.
Anılarım sarhoş, ben sarhoş olsam.
Yine müzik. Bilmem mi? %100 enerji.
Bu nasıl bir sinerji? <laughs> Bora sen benim saçlarımı nasıl kestin ya? Nasıl kıyadın böyle güzel bir anneye? Nasıl kestin saçlarımı öyle? Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum. Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum. Merhabalar arkadaşlar. Aleyküm hepinize. Bir pazar akşamından iyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle kısa bir video çekeyim dedim. Yani kısa bir çekeyim dedim. Birazdan haberler başlayacak. Haberleri izleyeceğim. O sırada şöyle dün çekememiştim. Dedim fazla özletmeyeyim kendimi. Hepiniz sefalar getirdiniz. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Evime hoş geldiniz, sefa geldiniz dostlar. Evime hoş geldiniz, sefa geldiniz dostlar. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Gözler lens değil, maşallah değil, yemyeşil. Kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Gözlerin kimseye ümit vermesin. Kapat gözlerini, Bak yeşil yeşil. Maşallah demiş. Çok teşekkür ederim. Turgut Keskin hoş geldiniz. İyi yayınlar demiş. Ben böyle kısa öz yayınlar açıyorum. Kendimi çok özletmek istemiyorum biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bugünün konusu kış kapıya dayandı ve hasta olmak istemiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Hastalıklardan nasıl korunabilirsiniz? Bir yöntem öğrendim. Hintli bir arkadaş öğretti bunu. Yabancı. Hintli bir arkadaştan öğrendiğim pratik bir yöntemi size anlatmak istiyorum. Kalpler için de teşekkür ederim bu arada. Şu anda gördüğünüz gibi benim elimde bir tane lavanta yağı var. Bu lavanta yağını herhangi bir aktarlardan alabilirsiniz. Gratis tarzı mağazalarda da satılıyor. Bakın Yakup Ersoy teşekkür ederim hanımefendi demiş. Ben teşekkür ederim. Bakın bu bir lavanta yağı. Şimdi ötekini gösteriyorum. Öteki okaliptus yağı. Bu da yine aktarlarda veya gratis tarzı mağazalarda satılıyor. Şimdi bunu açıyorsunuz kapağını. Dışarı çıkacaksınız. Diyelim otobüse, metroya, tramvaya bineceksiniz. Şöyle parmağınızın ucuna birkaç damla damlatıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Onu da şöyle burun çevrenize sürüyorsunuz. Oh, mis gibi okaliptüs kokuyor ve böyle koku almanızı böyle derinleştiriyor. Çok çok güzel böyle nefes alıyorsunuz. Şahane bir koku. Aynı şekilde lavanta yağımızı da açıyoruz. Bakın lavanta yağını da açtım. Ters çeviriyorum. Onu da parmağıma döktüm. Bakın birkaç damlası yeter zaten. Heh. Onu da döktüm mü? Onu da yine şu şekilde burun çevremize döktük. Ne döktük? Bir okaliptus yağı döktük. İki lavanta yağı. Şimdi böyle nefes alıyoruz 3 defa. Ramazan başı nasılsın demiş. Teşekkür ederim. İnşallah siz de iyisinizdir. Şimdi bu okaliptus yağı nefes kanallarınızı açıyor arkadaşlar. Sağlıklı bir şekilde çok güzel nefes almanızı sağlıyor. Bu bir. <clears throat> Lavanta yağı çok sağlıklı uyku yapıyor. Ve unutmayın, kalabalık bir ortama gireceksiniz. Diyelim öğrencisiniz, sınıfa gireceksiniz. Tramvaya bineceksiniz, metroya bineceksiniz, metrobüse bineceksiniz, otobüse. Lavanta yağını, okaliptus yağını şöyle burnunuzun çevresine dökün, öyle evden çıkın. Mikroplar da biliyorsunuz canlı. İçinize mikropların girmesini, bakterilerin girmesini, virüslerin girmesini önlüyor. Çünkü biliyorsunuz onlar böyle duyarlı kokulara gelmiyorlar, bazı kokulara karşı.
Ve bu şekilde ne oluyor? Gripten, nezleden, solunum yolları hastalıklarından korunuyorsunuz. Artık bana da korunduktan sonra bir dua edersiniz. Tayt Bakanı gelmiş. <laughs> Ay selam demiş. Mehtap Büyük Yılmaz, Burcucuğum merhaba. İyi yayınlar, iyi akşamlar canım. Ay canım çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar olsun inşallah. Mutlu sabahlara uyanalım. Evet, bu iki yağı tavsiye etmek istedim. Hastalıklardan korunmak için şöyle elimle göstermek istedim. Bir, lavanta yağı çocukları hastalıklardan koruyor. İki, okaliptüs yağı. İşte bunlar sayesinde çocuklarımızı virüslerden, bakterilerden, mikroplardan koruyoruz.
Peki anne, peki o zaman telefonu virüslerden koruyan bir şey yok mu?
Kendimizi de koruyoruz. Telefon <laughs> yaptıracağım onu, merak etme. Telefonu yaptıracağım. Evet, <clears throat> hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben pazar günlerini hiç sevmem. Pazar günleri, pazartesi çünkü çok erken uyanmak durumunda kalıyoruz. Ben de uyumayı çok seviyorum. Uykuya çok düşkünüm. Böyle istiyorum ki 11'lere 12'lere kadar uyuyayım, böyle yorgunluğumu atayım. Hayatta en nefret ettiğim şey erken uyanmak, sabah saatlerinde uyanmak. Yakup var ama kullanmamak <laughs> demiş. Ay Mehtapçığım inşallah sen de iyisindir. Bütün güzellikler senin olsun. Allah çocuklarına da sağlık, mutluluk, uzun ömür versin. Hepimizin çocuklarına uzun ömür, sağlık versin. İnşallah hasta olmasınlar. Bu sene böyle uzaktan eğitime girmeden kolay bir şekilde atlatalım. Çok istiyorum ya. Çocuklar hep mutlu olsun.
Anne uzaktan eğitim nasıl yapılıyor?
<laughs> Sen de sağ ol canım. Ben teşekkür ederim.
Anne uzaktan eğitim nasıl?
Bilgisayarla oluyor. Bilgisayar.
Uzaktan mı yapılıyor?
Hı hı, bilgisayar.
Ama uzaktan istemiyorum.
Uzakta mı istiyorsun?
Uzaktan istemiyorum.
<laughs> İstemiyor musun? Hı hı.
Sadece oyun laptopu istiyorum.
Tabii ki. Şimdi astrolojiye gelelim arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Koçero'ya da selam diyelim. Şimdi ben biliyorsunuz 13 Aralık'tan itibaren 5 gün sayın demiştim. Çok güzel gözüküyorsun demiş. Ay canım çok teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin. O senin kalbinin güzelliği. <laughs> Allah razı olsun. <laughs> Duş alıp çıktım, makyaj yok, bir şey yok. Böyle yayın açtım. <laughs> Ay Yakup Ersoy, Allah güzellikleri vermiş maşallah demiş. Çok teşekkür ederim. Kalbinizin güzelliği. Kalp yollayanlara da teşekkürler. Şimdi ben şöyle demiştim. 27 Aralık'tan itibaren 5 gün boyunca depremler, seller açısından çok riskli demiştim. Aynen dediğim gibi İstanbul'da bir sel basma olayları oldu. Şimdi de diyorum ki 13 Aralık'ta bir tutulma var.
Diyor, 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 diyor.
O tutulma ile beraber 13 Aralık'tan itibaren 5 gün sayacaksınız arkadaşlar. 18 Aralık'a kadar riskli, yani Ege bölgesinde sismik hareketler, jeolojik açıdan bir takım depremleri tetikleyecek olaylar yaşanabilir. Yani 18 Aralık'a kadar hesaplarımız o şekilde. Bunu zaten diğer astroloji uzmanları, astrolog arkadaşlar da söyledi. Bu Vedik astrolojisine göre. Ama İstanbul'u soranlar var. İstanbul'a kadar Vedik astrolojiden bahsetmiyorum. 26 Ağustos'la 30 Ağustos 2024 tarihi çok riskli gözüküyor. Deprem, sismik hareketler açısından. Şimdi de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 2024'ün şanslı burçları. 3 tane burç çok şanslı. Bir tanesi yükselen yengeçler. İkincisi ay burcu Başak olanlar. Üçüncüsü güneşi ikizler olan. Haritanızda ikizler varsa, yengeç varsa, Başak varsa 2024'ün en şanslı. Çünkü Jüpiter şans evinize giriyor. Sağlık, para, aşk, evlilik, bu dördünde müthiş şans var. 2024'ün sağlık açısından şanssız burçları ise kovalar, yaylar ve balıklar. Bu üçü biraz daha şanssız. Sağlık evine çünkü Satürn gezegeni geçiş yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Doğu Anadolu depremini Facebook'tan paylaşmıştım. 7 saat önce Kahramanmaraş'ta bir deprem olabilir demiştim. 7 saat sonra hemen deprem olmuştu. O yüzden Face'ten takip eden arkadaşlar okumuştur mutlaka. YouTube'da da o şekilde videolarım var. İstanbul'da yaşayanlara söylüyorum. 26-30 Ağustos 2024 riskli. Yakup Ersoy Başak Burcu'yum demiş. Başak Burcu çok titiz, detaycıdır. Oğlakların şansı ne kadar canım? Oğlakları şöyle söyleyeyim. Oğlak mesela Seda Sayan'ın da Burcu Oğlak. Önce izlemeyi, takip etmeyi çok sever. Ben de Oğlak Burcu'yum. Şimdi önce Oğlaklar izlemeyi, takip etmeyi çok sever. Yani bir insanı tanımadan önce ona not vermeyi çok severler. Böyle iyi bir izleyicidir. Karşındaki insanı da böyle dinlemeyi çok severler. Aşk olarak Oğlak Burcu genel anlamda zaten çok şanslıdır. 2024'ün Ağustos ayında 2 Ağustos'ta bir tutulma var. 2024'ün Ağustos'undan 2025'in Şubat'ına kadar aşk ve sağlık açısından Oğlaklar çok şanslı.
Satürn gezegeni 2025'in Mart'ından itibaren, 13 Mart'ından itibaren tam 23 gün boyunca evlilik evine giriyor. Sadece o tarihler biraz riskli. O da evlilik açısından bir takım işte tartışmalar, kaoslar olabilir. Fakat Oğlak Burcu sağlık olarak çok şanslı, para olarak da çok şanslı. 2024'te sağlık, para, aşk. Yani çok güzel haberler gelecek arka arkaya. Çocuklarla ilgili mutluluklar, çocukların sağlık haberleri, mesela eğitimle alakalı olumlu haberler. Oğlak Burcu çok şanslı. Hatta ben Seda Sayan'a da söylemiştim, demiştim 2024 çok şanslı diye.
Ama sen bir de balık şanslı diyorsun.
Balık da işte bir sağlık evinde bir sıkıntı oluyor balıkların. O da çok kısa bir süre yani gribal enfeksiyon tarzı. Hikmet Şahin, Oğlak Burcu bakar mısın? Evet, Oğlak. Şimdi Oğlak'a bakıyordum zaten. Oğlak Burcu'nda şöyle bir şey var. Aralık ayında 2024'ün aralığında para çaldırma olaylarına, dolandırıcılıklara Oğlakların çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü kandırılmalara açık bir dönem. Yani eve mesela hırsız girebilir. Hırsız girmesinde ne yapmanız lazım? İşte kameralar falan taktırmanız her yere. Yani hırsızlık, dolandırıcılık tarzı olaylara çok dikkat etmek gerekiyor. Bir de bazı böyle miraslık durumlar söz konusu olabilir. 2024'ün aralığından sonra işte hiç olmadık yerden para gelebilir yani bir şekilde. Çok nasipli, kısmetli yani. Oğlaklar çok şanslı giriyor. İki tane tutulma olacak 2024'te. O biraz etkileyecek. Ama o da kısa yani evlilik evini etkileyecek. Ondan sonra tekrardan toparlanma olacak. Bu arada tabii güneşe göre söylüyorum. Bir de bunların yükselenle ay burcu hesaplaması var. Onlara da bakmamız lazım. O da doğum saatine göre bakılıyor. Doğum tarihi, doğum saati yazınca astrolojik açıdan bir harita çıkartıyoruz. Hikmet Şahin evlilikte çok iyi değilim demiş. Herhalde ayrılmak üzere arkadaşımız. Hiç moralini bozmana gerek yok. Çünkü tutulma, şimdi ikizlerdeki tutulma ikizler dolunayı geçti. O ikizler dolunayında eşinizle kavga tartışma çok olağan şeyler. Bu tip şeyler olabilir. Ama bunun toparlanma süreci var. İşte o Şubat ayında başlıyor. Şubat ayının 16'sından sonra oğlaklar için aşk, evlilik önü açık başlıyor. Yani öndeki engeller kalkıyor. <laughs> Ve Satürn diye bir gezegen var. Satürn gezegeni kimin evine girse o evi de duman eder. Evlilik evine girse evliliği duman eder. Para evine girse parayı mahveder. Aşk evine girse aşkı mahveder. Demek ki sen de ayrıldığına göre Muhtemelen herhalde zannettiğim kadarıyla o dönemde Satürn gezegeni senin hanenin içerisindeydi ki bir ayrılık yaşamışsın. Ben de bir ayrılık yaşadım mesela. İnan Satürn duman etti. Bazı insanların 22 sene kalıyor evinde arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz ya? Öyle hani diyen arkadaşlar var ya, ay ben çok şanssızım şöyle böyle. <laughs> 22 sene kalan var ya. Ay çok enteresan. Ama Allah'tan umudu kesmeyeceksiniz arkadaşlar. Hiç yani huzur, huzur, huzur. Hayatta en güzel şey sağlık, huzur. Allah hepimize versin inşallah. Bu arada <clears throat> sizler nasılsınız? Keyifler nasıl arkadaşlar? Pazar gününü inanın hiç sevmiyorum. Yarın okul var, yorulacağız. Ay uykumu, tatlı uykumu bırakacağım, okula gideceğim. Ay ne kadar yemek yapacağım, evi toplayacağım. Oh ah çok yorucu şeyler. Tatil kadar güzel bir şey yok ya. Hikmet 16 yaşında oğlum var demiş. Allah bize de o seneleri, o yaşlarını göstersin çocuklarımızın. İnşallah askerliğini, evliliğini de görürsün. Ben daha benimkini sünnet bile ettirmedim. Benimki çok küçük çünkü. <clears throat> Bazı yayındaki yorumlar topluluk deneyimini korumak için filtrelendi yazmış. Teşekkür ederim bu arada. Yakup Ersoy amin demiş. Ay evet ya, inşallah ya. Sen umudu kesme. İnşallah sana da bir hayırlı nasip çıkar. Bak şunu unutma, oğlaklar için Şubat'tan sonra aşk nasip açılıyor yani, kısmetler, nasipler. Oğlaklar çok şanslı. Yani o yüzden hani hiç bir daha evlenemem falan diye düşünme. Güzel şeyler olur inşallah. Yani Allah'tan umudu kesmeyin arkadaşlar. Bak Yakup da üzerine amin amin <laughs> demiş. Arkadaşlar dediğim gibi bakın bu yağları alıyorsunuz. Kışın korunuyorsunuz hastalıklardan. Bak iki tane. Biri lavanta yağı, biri de okaliptüs yağı. Bunu herhangi aktarlardan alabilirsiniz. Şahane kokuyor. Ben var ya bu lavanta yağını rahat uyuyayım diye böyle yastığıma damlatıyorum. Ay bir güzel kokuyor, bir güzel kokuyor. Ay böyle güzel bir koku. Hiç parfüme bile gerek yok. Ben bunu sıkayım, direkt bunu kullanayım. <laughs> Nasibim kesik kardeş demiş. Hepimizin kesik ki şu anda güvenecek insan var mı Allah aşkına? Kime güveneceğimizi şaşırdık. Herkes bir aldatma peşinde. Kime iyilik yapsan bir kazık atma peşinde. Yani kime güvenebiliriz ki arkadaşlar? Ortam çok kötü. Herkes birbirine bir zarar vermeye çalışıyor. Güvenecek insan mı var yani? Değil mi arkadaşlar? Umutsuz kalmanız çok normal. Çok iyi anlıyorum sizi.
Yani eskiden mesela evlilik kanalları vardı, hatırlıyor musunuz? İnsanları böyle evlendirmeye çalışıyorlardı falan. Hepsi hüsranla sonuçlanıyordu. Yürümüyordu çünkü güven yok. Kimse kimseye güvenemiyor. Zaman çok kötü. Ahir zamandayız. Hani ben de şimdi ilk etapta mesela birisiyle tanışsam tam güvenemem yani. Tam kalbimi açamam. Ortam çok bozuk çünkü kötüler arttı, kötülükler çoğaldı, insanlar birbirinin kuyusunu kazıyor. Ne yapabiliriz ki? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben erken yatacağım bugün. Biraz haberlere bakarım. Ondan sonra yatarım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. En güzel, güzel günler, geceler sizin olsun. Katıldığınız için çok memnun oldum. Takipte kalın. Sevgiler, hayırlı akşamlar olsun. <laughs> Ay çok teşekkür ediyorum. <laughs>